Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugün susuz tavuk yapacağım. Tavuk kızartacağım. Çok güzel kızarıyor. Çok lezzetli oluyor. Tandır tadında güzel bir tavuk yapacağım. Şöyle göstereyim sizlere. Dolabımı açtım. 4 tane butum varmış. Hemen çıkardım. Parçaladım. Şöyle tenceremi de ısıttım. Şöyle dizeceğim. Şöyle 2-3 parça haline getirdim arkadaşlar bir tane butu. Çok lezzetli oluyor. Bizim ev halkı çok seviyor bu tarifi. Sizler de yapıp denemenizi tavsiye ederim. Kendi buharıyla, kendi suyuyla suyunu çekiyor güzelce. Şöyle kapağını kapatıyoruz. Şöyle tenceremin kapağını açıyorum. Hemen bir çevireceğim. Gördüğünüz gibi suyunu nasıl salmış. Kendi suyuyla piştiği için o kadar lezzetli oluyor ki. Kısık ateşte kontrollü bir şekilde ara ara çevirerek pişiriyoruz. Tencerem çizilmesin diye öbürün bu maşayı kullandım. Tekrar kapağını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir iki kere daha çevirdim. Etlerim pişti. Şöyle birbirinden ayrılıyor zaten gördüğünüz gibi. Önce baharatlarımı göstereyim. Kekik, karabiber, pul biber ve tuz atıyorum. Baharatlar tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Ve şöyle az bir şey de tereyağı koyuyorum. Tekrar şöyle bir daha çevireceğim.
Biraz daha kızartacağım. Kızarmış seviyorum çünkü. Evet arkadaşlar. Etim çok güzel pişti. Şimdi aralarına şöyle biraz da biber koyuyorum. Bazen bunu ben patates de koyarak daha da zenginleştiriyorum. Arkadaşlar beni buraya kadar takip ettiyseniz YouTube kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Beğeni, küçük de olsa bir beğeni, bir yorum olursa beni mutlu edersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.